A Haber Televizyonu Ece Altuğ efendim, sorum size olacak. Finlandiya Cumhurbaşkanı NATO'ya üyelik konusunda sizinle görüşmeye hazır olduğunu söyledi. Bu konuda bir resmi talep geldi mi, bir takvim belirlendi mi? Yine NATO'ya üyelik konusunda İsveç'ten bir heyetin Ankara'ya geleceğini biliyoruz. Her iki ülkeyle de yapılacak görüşmelerde Türkiye'nin tutumu ve beklentileri ne olacak? Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, her iki ülkeyle ilgili de gerçi bu aralar Dışişleri Bakanları arasında bazı görüşmeler yapıldı. Fakat çok açık, net, samimi bir şeyi benim söylemem lazım. Bakın, her iki ülkenin de terör örgütlerine karşı açık, net bir tavrı söz konusu değil. Kaldı ki bu süreç içerisinde bu terör örgütlerine karşı kalkıp biz karşıyız deseler bile ki tam aksini teslim etmeleri gereken bazı teröristlerle ilgili teslim etmeyeceklerine dair açıklamaları var. Velev ki teslim edeceklerini dahi söyleseler biz şuna inanırız. Bir delikten iki kez Müslüman sokulmaz. Daha önce biliyorsunuz Yunanistan NATO'dan çıkmıştı. O dönemin yönetimi tekrar Yunanistan'ın NATO'ya girmesini sağladı. Şimdi ekranları başında bizi izleyen milletime sesleniyorum. Peki NATO'nun en önde gelen ülkeleri Yunanistan'a her türlü desteği veriyor mu? Veriyor. Yunanistan'da üsler kuruyorlar mı? Kuruyorlar. Biz bunlara nasıl inanacağız? İsveç terör örgütlerinin zaten kuluçka merkezi. Parlamentolarında teröristleri getirip orada bunları konuşturtuyorlar. Özel davetler çıkartıyorlar. Hatta PKK yanlısı teröristler var parlamentolarında. Biz bunların neyine güveneceğiz? Ha, pazartesi günü Türkiye'ye geleceklermiş. Ya bizi ikna etmeye mi gelecekler? Kusura bakmasınlar. Yorulmasınlar. Her şeyden önce Türkiye'ye yaptırım uygulayanların bu süreç içerisinde bir güvenlik örgütü olan NATO'ya girmelerine biz evet demeyiz. Çünkü NATO o zaman bir güvenlik örgütü olmaktan çıkar, teröristlerin adeta temsilcilerinin yoğunlaştığı bir yer haline gelir. Buna evet demek mümkün değil ve bir sokulduğumuz yerden bir daha sokulamayız. Kusura bakmasınlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Finlandiya ve İsveç'in NATO adımına ilişkin her iki ülkenin de terör örgütlerine karşı açık ve net bir tavrı söz konusu değil. Bu süreç içerisinde biz terör örgütlerine karşıyız deseler bile teröristleri teslim etmeyeceklerine dair açıklamaları var. Yunanistan NATO'dan çıkmıştı. O dönemin yönetimi tekrar Yunanistan'ı NATO'ya aldı. Her şeyden önce Türkiye'ye yaptırım uygulayanların bir güvenlik örgütü olan NATO'ya girmelerine evet demeyiz. Çünkü NATO o zaman bir güvenlik örgütü olmaktan çıkar. Buna evet demek mümkün değil. Sokulduğumuz yerden bir daha sokulamayız. Pazartesi günü bizi iknaya mı gelecekler? Kusura bakmasınlar, yorulmasınlar dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Finlandiya ile İsveç'in olası NATO üyeliği başvurusuna olumsuz baktıklarını söyledi. Peki bu ne anlama geliyor? Finlandiya üyelik başvurusu yapacağını duyurdu. İsveç'in de benzer talebi bekleniyor. NATO'ya üye olabilmeleri için oy birliği şart. Hiçbir üye ülkenin veto etmemesi gerekiyor. ABD, İngiltere, Almanya gibi ülkeler destek kararlarını açıkladılar. Türkiye'nin tavrı ise merak ediliyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan olumlu bir düşünce içerisinde değiliz dedi. Erdoğan bu ülkelerin PKK ve DHKPC terör örgütlerine verdiği desteği hatırlattı. Süreç planlandığı gibi hızlı bir şekilde gelişirse ve bu iki ülke resmi başvurularını yaparsa son sözler 30 Haziran'daki NATO zirvesinde söylenecek. Türkiye veto eder mi? Erdoğan veto edeceğiz demedi. Ancak olumlu bakmıyoruz dedi. Biraz geçmişe dönelim. 3 Nisan 2009'daki NATO zirvesine. Danimarka'nın eski başbakanı Rasmussen NATO Genel Sekreterliğine aday olmuştu. Erdoğan o dönemde başbakandı. Rasmussen'in adaylığına karşı olduğunu söylediğinde NATO'da büyük bir şok yaşanmıştı. Danimarka o günlerde PKK'nın TV kanalı Roj TV'ye ev sahipliği yapıyordu. Bir de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yönelik hakaret içeren karikatürler de Danimarka'da yayınlanmıştı. Erdoğan bunları gerekçe gösterip Rasmussen'in adaylığına olmaz demişti. Zirve Fransa'nın Strasbourg ve Almanya'nın Kehl şehirlerinde düzenleniyordu. Başta ABD Başkanı Obama, Almanya Başbakanı Merkel ve İtalya Başbakanı Berlusconi olmak üzere NATO liderleri Erdoğan'ı ikna yarışına girmişlerdi. Türkiye vetoyu kaldırmak için bazı şartlar sundu. Zirve sırasında bu talepler kabul edildi. Bunun karşılığında Türkiye Rasmussen adaylığını veto etmedi.
O şartlara gelince Rasmussen ülkesindeki karikatür skandalı nedeniyle özür dilemedi ancak İslam dünyasının gönlünü alan sıcak açıklamalar yaptı. Görevi boyunca da bu konuda hep saygılı davrandı. Karikatürist hakkında ise soruşturma açıldı. Türkiye'nin PKK konusundaki talebine gelince Roj TV'nin kapatılmasıydı. Evet, Danimarka'da terör propagandası yapan o kanal kapatıldı. Önce bir soruşturma açıldı, birkaç sene sonra ise yayın hayatı sonlandı. Türkiye-NATO ilişkileri o tarihten sonra yukarı yönlü gelişmedi. Hatta geriye doğru bile gitti denilebilir. Bugünün Türkiye'si o günün Türkiye'sinden çok farklı. Hele ki savaşın olduğu bir dünyada o günkünden daha güçlü bir aktör olduğu kesin. 2009 şartlarında taleplerin bir kısmı karşılanmıştı. Bugün Türkiye, Finlandiya ile İsveç'in NATO üyeliğine sıcak bakmıyor. Sebep yine PKK terör örgütü. 2009'da az buçuk elde edilen bir kazanım var. Bugün Avrupa ülkeleri, bilhassa da İskandinav ülkeleri PKK konusunda Türkiye'ye gerekeni vermeli. Hatta NATO'nun ayakta durmasının en önemli sebeplerinden biri olan Türkiye'ye uygulanan tüm silah kısıtlamaları kaldırılmalı. F-16'ların modernizasyonu ve satışı yakında hallolacak gibi. F-35'ler de iade edilmeli. Ambargo kaldırılmalı. Türkiye NATO'nun zayıflamasını istemez, güçlenmesini ister ama NATO'nun Türkiye karşıtı aldığı ne kadar pozisyon varsa hepsi ortadan kalkmalı. Şu şartlar oluştuğunda Türkiye'nin NATO'nun genişlemesi yönündeki tavrı yumuşayacaktır. Evet dostlar, videoyu izledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olmayı unutmayalım. Hepiniz Allah'a emanet olun.